Bugün sizinle beraber FNAF oynayacağız. Ben 3. geceye kadar geldim video çekmeden. Yeni yüklemiştim. Bak bakma suratıma öyle. Sevmiyorum suratıma öyle değişik değişik bakmasını. Aha bir yere gitti. Aha bir yer. Nereye gitti lan? West Hall'da galiba. West Hall'un üst kısmında şu anda gözüküyor. Tam 2A'da. Şu an saat daha 12 lan. Ne ilerleme becerdim. Allah. Foxy'nin ayak. Foxy orada hala. Lan bir dakika, çık orada sesim geliyor. <clears throat> Vay pis pirate koca. Pis korsan. Pis korsan. Pis korsan. Pis korsan. Abi bir dakika, Chica nereye gitti? Chica. Chica nerede? Tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsun lan suratıma öyle? Manyak.
Одевайся, одевайся.
Lan. Lan. Neredesin? Niye diyor? Niye diyor bu çakal? Bir dakika, Chica niye diyor lan? Oğlum niye diyor bu? Böyle şey lazım normalde diyeceğim. Bir dakika ne? Bir dakika. Bu gölge buradaysa. Ha tamam, Chica gitmiş. Oğlum ben de diyorum ekstra animatronik mi var? Ne var diyorum. Abi kimse yok şu anlık o zaman. Açık kapamıza gerek yok diyecektim. Chica gelmiş. Chica geldi. Chica geldi. Eminim burada bir yerde, burada bir yerde. Burada bir yere geliyor. Burada. Şakalıyor bana doğru geliyor. Nereye geliyor lan? Allah. Kapat şunu. Koyarım sana. Koyarım sana da cupcake'ine de. Sana da cupcake'ine de. Sana da cupcake'ine de. Belli.
Deli ama deli, ben ne yapayım? İkisi de mi gitti lan cidden? Dalga mı geçiyorsun benimle? Freddy orada. Bonnie burada. Chica burada. Abi yavaş gelseniz olmaz mı? Foxy gelirse hepten gidelim yani. Foxy Allah'tan orada anca bakıyor zaten, çakalıyor. Ama aslında geliyor ya. Kapının önünde durduğu için mantıken ben onun kapına yanını gelsem suratını bir tane koysam yamulur mantıken. Niye yakınlaşıyorsun? Yakınlaşma. Yakınlaşma, o kapıya suratını vururum. Suratını vururum. O kapıya gelirsen senin suratına vururum. Senin suratına vururum. Yaklaşma kapı. Vay çakal. Freddy hala orada. Tamam, sıkıntımız yok o zaman. Bonnie orada. Gitti mi gitti. Bu burada. Chica nerede? Oğlum Chica gidiyor mu gitmiyor mu belli değil lan. Gideceğim mi gitmiyor. Kameraları kapattı pislik. Hay ben senin Chica, bir gidiyorum bir geliyorum, bir gidiyorum bir geliyorum. Koyacağım sana Chica. Chica yürüyecek zaten, bir taraftan Bonnie geliyor. Ferdi hala orada. Hele piçi Ferdi hala orada. Ferdi hala orada, tamam. Saçma sapan isimler uydurmayacağım. Şeye. Programımıza. Da ben anlamadım, sen niye orada boş boş duruyorsun kameraya? Sen bu tarafta mısın? Bu boşlukta mısın sen? Neredesin? Korkutma beni. Bir geliyorum bir gidiyorum be. Oğlum sen de o taraftan gelmeyeceksin değil mi? Pislik. Gitti. Ya gidiyor mu gelmiyor mu? Gidiyor mu gitmiyor mu? Allah seni ne yapmasın Chica. Saat 5'e çok yakınız.
Bir haftada üçüncüye boyayacaklar saçlarını.
Çok ekonomik kullanmam lazım şu an enerjimi. Sadece ara sıra bakacağım. Sadece ara sıra oraya bakacağım. Bu taraftan buraya gelmesi biraz zor çünkü Chica şu anda bu taraf. Bir dakika, Chica gitti. Bonnie de gelmiyor. Bonnie orada. Orada kimse yok o zaman.
Помогать ничего не
E o zaman bir dakika rahatız ya o zaman şimdilik. İki animatronik orada. Bir animatronik buraya geliyor. İsmi Bonnie.
Буду тебя
<laughs> Ne oluyor lan? Biri mi geliyor, ne oluyor? Tövbe estağfurullah, telefon titriyor lan. Yürü git lan. Aygır gibi gelinir mi? Geldi gitti manyak. Geldi gitti manyak. Geldi gitti. Abi. Sadece kameralara bakacağım. Sadece kameralara bakacağım. Sadece kameralara bakacağım. Sadece ışıklar abi. Sadece ışıklar. Kameraları boş ver. Sadece ışıklara bakacağım. Çok az kaldı. Gece 3'üne geçmemize sadece bir gece kaldı. Ne oluyor, telefon titreme. Herhalde enerjim az kaldı, o yüzden titriyor. It's me, it's me, tamam sensin de neredesin işte, sen neredesin? Bunu anlamaya çalışıyorum. Çok senin ben kafana ya, tam geçiyordum ya. Arkadaşlar bu videoda kısa bir video olsun. Depolama alanımı biraz boşaltmam gerekiyor. O yüzden bu video kısa olsun. Bu videoda bu kadar, çok görüşürüz. Bay bay. Yarın bir daha deneyeceğim. Başaramazsam da başka bir şey yapacağım. Başarırsam da gece 4'e deneyeceğim.